Hepinize üçüncü denemeden selam arkadaşlar. Yok dördüncü mü oldu la? Tam dört diyelim ya da üç fark etmez. Ölmezsek iyidir bu sefer. Artık doyduk ölmeye yani. Arkadaşlar videodayken kasıyor. O yüzden çok deniyorum video atmayı ama hiçbiri olumlu olmuyor. Hep ölüyorum. O yüzden video gelmiyor uzun zamandır. <clears throat> Yoksa atmadığımdan değil. Deneyip ölmemden. Lol. Uçak sahibini öldürme. Yeni serinin adı. Hadi la olur la aslında. Uçak sahibini öldürme hashtag bir. Bakalım bakalım fail mi olacak yoksa konu güzel olacak mı? Son completed. Bir dakika. Oyun hala indirmiyor benim. Onu çok şey yapıyorum. Allah iki adam mı? Kaç abi, şaka yapmışım ben. Allah. Aha silah. Ver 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 ver. Ver ne verirsen ver kanka. Rush hadi. Erkeklerin yüzde sıfırı rush'tır. O yüzden rushlıyoruz. Onunu satayım. Oğlum sen benim nereme vurdun lan öyle? Çok güzel bir başlangıç arkadaşlar. O M on altıyı bana verseniz var ya, elli altmış kez temizlemiştim hep. Oh. Oğlum içim gitti lan birden öleceğim diye.
Güzel bir alan almak şimdi. Güzel bir yer alırsak iyi olur. Mis gibi bir yer alalım. Ya arka yoktur diye düşünüyorum bu durumda. Nedense güzel, şöyle inersek, sola cover yaparsak mis gibi olur. Şuraya da bir cover. Arkalanmamak için. Arkalanmayı sevmeyenler. Lan sola mı geçti? Bir net gösterse, gösterip bir dursa var ya. Direkt lobileyeceğim. Yok abi. Rush. Oo, çok güzel oldu lan bu botçuk bana. Şurayı bir karıştırmamız yok mu? Ya yokmuş. Arkadaşlar ölmezsek yeter bana. Ölmeyeyim gerisi tamam. Gördüm adamı. Senin fail abi, çok güzel de fail ettik. Abi böyle bir şey olmaz ki ama. Ne güzel temizlemiştik. Neyse arkadaşlar, fail, bir dahaki maça. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. <clears throat> Ya o maç iyiydi aslında. dört kilim varmış, altı yüz hasarım. <clears throat> Ya Pollyanna inmeyeceğim. Pollyanna'ya adam inmiyor. <clears throat> Sonra ben mal olabilirim. Çık arkadaşlar. Lan. Uf. Bir adam nereye inebilir? Ben olsam şu an Pollyanna'ya inerdim. Rank kastığımı varsayarız. Toki'ye inerdim. Pusardım rank kassam. Ama ben pusmam abi. Ben yok ben pusmuyorum ki. Sezonluk leşimi göstereyim arkadaşlar isterseniz. Bin leşim var. Bir tane çocuk var tamam mı? Fury neydi la? Fury Ersin Yekin'in Y'sini koymuş. Ersin Yekin olmuş. <laughs> Az çocuk full pusarak üç yüz yirmi dokuz kili var. Siz ay siz niye buraya aldınız ki şimdi bak. Tadı gitti. Arkadaşlar güzel güzel hile. Ben, ben severim böyle hileleri. <clears throat> Oy güzel güzel. Tek at kanka. Güveniyorum sana. Alırsın sen win ya. Mükemmel oyuncu. <clears throat> Pro pro arkadaşlar bu. Bunda da bir hile var ama bilek hile. My rating değil mi? Rating my sushi. Duvar hilesi direkt otomatik nişan var. Mermi hileleri. Ya mermi hileleri yoksa röntgen net. Hadi diğer maça fail it. Arkadaşlar bu arada şunu söylemeden geçmeyeyim. altı yüz can var gördüğünüz gibi. on yedinci sezonda güzel bir video atacağım. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim. Bak benim sezonluk taç oldum zaten. Killim bin on beş. Bak ben bu sezon taçım. Bir de şunu göstereyim size. Bir dakika, bir dakika nerede lan şu? Gitmiş be. Furersin. Neyse boş ver. Bir dakika. <clears throat> Ne diyorum? Yani diğer iki maça. Evet arkadaşlar şimdi bir dahaki maçımızı <clears throat> geçelim. <clears throat> Bakalım <clears throat> fail <clears throat> olacak. <clears throat> Uçak sahibini öldürebilme. Yenilmez otuz üç otuz dört. Hadi bakalım.
Yenilmez Georgopol'a gel lan.
O güzel, severiz. Yenilmez Georgopol'a gel aynen.
Georgopol'a gelin lan götünüzü yiyorsa hadi yallah Georgopol.
في حد نازل تحت.
Kanka ben sana yediririm ondan. Boşver. <clears throat> Gelecek ya o şimdi. Arkadaşlar onu öldürmezsem gerçekten videoya dislike at. Onu öldürüp her öldürdüğümün başında dans edeceğim. Arkadaşlar çocuğun ismini de bilmiyoruz ama hadi uçak sahibini öldürme hashtag bir. Bakalım öldürebilecek miyiz? Yenilmez bu sefer. Ama on yedinci sezon buna iki gün kaldı arkadaşlar. Bu arada on yedinci sezonda videosunu atacağım. Söyledim az önce galiba da. Ne olur ne olmaz. Hasla kaç kaç kaç. Oğlum bu ne? Her hangarı soymuyorlar. Lan silah. Kasma oyun kasma. Arkadaşlar. Nasıl? Fail. Arkadaşlar yeni kombinimiz şans getirsin. Bir dakika, çanta böyle olmaz ama. Buna uyan bir çanta var mı? Neyse. Siyah beyaz yapalım. Kaskımıza ne takalım? Siyah. Hadi bakalım bir dahaki maça. Madik. Evet. Gördüğünüz üzere Madik'i madikleyeceğiz.